Neler yaşamadık, neler yaşamadık. Bekledik, öyle bekledik işte, şükürler olsun ki Allah'ım. Vallahi umudumuzu kesmişken bir mucize oldu. Ne diyeyim? Kızını sordu. Kızını sordu. Su istiyor zannetmişler ambulansta. Sılam demiş. Sılam nasıl demiş. Sağ olun kardeş. Allah razı olsun.
Biz yitirmedik. Allah'tan umut kesilmez. Herkes Allah'a dua etsin. Rabbim koruyunca koruyor. Özellikle ben buradan şeye seslenmek istiyorum. İntak ekibi var Bursa İnegöl.
Oy, Allah razı olsun.
Onlar hiçbir şekilde bizim umudumuzu kaybettirmedi.
Gönüllü intakçılar.
Allah onların hepsinden razı olsun. Emeklerine sağlık.
İşleri güçleri rast gitsin.
Çok teşekkür ederiz. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Ben iyiyim, gelmeyin dedi. Çok iyiyim dedi.
Ben iyiyim gelmek dedi.
Evet, evet.
Peki.
İyiyim, gelmeyin dedi.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür
Sağ